Tarih boyunca en büyük imparatorlukları yıkan, en güçlü liderleri diz çöktüren şey neydi? Kılıç mı, top mu yoksa dışarıdan gelen düşman mı? Hayır. Çoğu zaman yıkım içeriden geldi. İhanet bir hançer gibi en yakın dostların arasından saplandı. Transformers evreninde de durum farklı değil. Decepticonların en güçlü, en korkulan savaşçıları bile bir an gelir hırslarına, korkularına ya da mantıklarına yenik düşer. Ve o an sadakat yerini ihanete bırakır. Bazen en tehlikeli düşman en yakındaki müttefiktir. Bugün sizlerle Transformers tarihinin en çok ihanet eden, başka bir deyişle en hain beş Decepticon'unu konuşacağız. Videoda çok fazla emek var. Bu yüzden beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı tüm Türkiye'ye gönderiyorum. Bu video için tüm Cybertronlular olarak çok fazla emek harcadık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aksi halde sizi Megatron'dan koruyamayabilirim.
Decepticonlar denildiğinde Megatron dışında aklımıza gelen üç isim şunlardır: Shockwave, Soundwave ve Starscream. Soundwave ve Shockwave'in sarsılmaz sadakati, Starscream'in bitmeyen hırsı ve ihanetiyle sürekli karşılaştırılır. Starscream Megatron'u devirmek için defalarca plan yapmış ama her seferinde bu planlar başarısız olmuştur. İşler ters gidince de anında korkan, yalvaran birine dönüşür. Bu ikili tavır onu serinin ilk sezonlarından itibaren en belirgin kişiliğe sahip karakterlerden biri yapmıştır. Ama asıl ilginç olan şu: Starscream'in ihaneti ve bitmeyen iktidar hırsı onu neredeyse her Transformers serisinde görmemizi sağladı. Her versiyonda mutlaka Megatron'a ihanet eder, bazen komik, bazen gerçekten tehlikeli olur. Mesela Transformers Armada'da Megatron'a karşı çıktığında izleyiciler ona biraz sempati bile duymuştur. Çünkü bu seride bir kahramanca yaşamını yitirdi. Transformers Prime'da ise tam bir sinsilik abidesidir. Bir bölümde Megatron'a ihanet eder, diğer bölümde yalvararak geri döner. O kadar hırslıdır ki G bir çizgi filminde öldükten sonra bile lider olacağını söyleyerek tekrardan ortaya çıkmıştır. Başka Transformer'ların akıllarıyla oynayarak onların da Megatron'a karşı durmasını sağlar. Kısacası Starscream Transformers tarihinin en büyük ihanet sembolüdür. Ne sadakat ne bağlılık. Onun tek düşündüğü şey tahttır ve bu yüzden en unutulmaz Decepticonlardan biri olmayı başarmıştır. Thundercracker aslında Megatron'a karşı içten içe nefret besleyen bir karakter değildir. Starscream gibi lider olayım derdinde de değil. Onun sorunu bambaşka. Decepticonların savaşına, amaçlarına hiçbir zaman tam olarak inanmadı. Onun ilk biyografisinde bile şöyle bir ifade yer alır: Decepticon hedeflerinden emin değil.
Ama hayatta kalmak için onlarla takılıyor. Yani biraz sürü psikolojisiyle yanlarında kalmış bir savaşçı. Çizgi filmde bu tarafı çok öne çıkmasa da I D W çizgi romanlarında Thundercracker'ın bu vicdan çatışması çok net şekilde işlendi. Mesela All Hail Megatron serisinde Megatron'un New York'u yok etme planını görünce resmen tiksindi. Binlerce masum insanı öldürmek istemedi ve bu yüzden Autobotlarla işbirliği yapıp Decepticonların bombasını durdurdu. Tabii bunun sonucunda ihanetle suçlandı ve sürgün edildi. O andan sonra Thundercracker artık tarafsız kalmaya başladı ama kalbinin bir köşesi her zaman Autobotlara biraz daha yakındı. Daha da ilginci I D W evreninde savaş sonrası iyice değişti. Kendini sanata verdi, film senaryoları yazmaya başladı ve hatta bir köpeği oldu. Bir zamanlar gökyüzünde ölüm saçan bir jet, yıllar sonra film yazan bir senariste dönüştü. iki bin yirmi üçte çıkan Skybound serisinde de aynı şekilde Decepticonların acımasızlığını sorguladı. Hatta liderleri Soundwave'e çaktırmadan birçok insanın hayatını kurtardı. Thundercracker belki Starscream kadar açık ihanetler yapmadı ama kalben Decepticon davasına inanmaması ve sonunda karşı tarafa kaymasıyla bir Decepticon olmasına rağmen Transformers tarihinin en vicdanlı karakterlerinden biri olarak tarihe geçti. Scourge seksen dört yapımı Transformers filminde Unicron tarafından Galvatron ve Cyclonus'la birlikte yaratıldı. Ama aralarında ciddi bir fark vardı. Cyclonus tam bir sadakat abidesiyken Scourge hiç öyle değildi. Galvatron'un çılgınlıklarına, dengesiz kararlarına katlanmakta zorlandı ve sürekli içten içe sorgulayan bir karakter oldu. Onu asıl ihanetçi yapan olaysa Matris meselesiydi. Starscream'in hayaleti içine girdiğinde tüm kontrolünü kaybetmişti. Liderlik matrisi bir süreliğine Decepticonların eline geçtiğinde Scourge fırsatı kaçırmadı. Matris'i kendi ellerine alarak gücünü kullandı ve Galvatron'u devirdi. Yani kısacası Galvatron'un deliliğine katlanmayı bırakıp kendini lider ilan etti. Ama bu saltanat çok kısa sürdü. Rodimus Prime Matris'i geri almayı başardı ve Scourge tüm gücünü kaybetti. Sonrasında ise Galvatron'un öfkesinin hedefi oldu. İhanetinin bedelini ağır ödedi diyebiliriz. Scourge'in hikayesi de aslında bize şunu gösteriyor. O sadakatten çok fırsatçılıkla hareket eden bir Decepticon'du. Gücü görünce atladı ama elinde tutacak kadar zekice davranmayı başaramadı. Bu da onu Transformers tarihinin en kısa ömürlü ama unutulmaz ihanetçilerinden biri yaptı. Astrotrain Decepticonlar arasında özel bir yere sahip. Çünkü o bir Triple Changer. Yani diğer Transformerlar gibi tek değil, iki farklı forma dönüşebiliyor. Bir tren ve bir uzay mekiği. Normalde arka planda kalan bir karakter gibi görünse de fırsat bulduğunda inanılmaz hızlı ve sinsi tarafı ortaya çıkıyor. Mesela G bir'ın bir bölümünde Satürn'ün uydusu Titan'a gidip oradaki ilkel halkı kandırıyor. Kendini bir tanrı gibi tanıtıp onların enerji kristallerini ele geçiriyor. Bunu Megatron'un haberi olmadan yapması bile ne kadar kurnaz olduğunu gösteriyor.
Bir başka ihanet denemesinde ise dostu Blitzwing'le birlikte Megatron ve Starscream'e tuzak kuruyor. Amaçları çok net. İkisini de saf dışı bırakıp Decepticonların kontrolünü ele geçirmek. Yani Astrotrain Starscream kadar açık oynamasa da fırsat bulduğunda taht kavgasına girmekten hiç çekinmiyor. Asıl bomba hareketini ise Transformers The Movie filminde yapıyor. Megatron ölümcül şekilde yaralandığında uzayda yük taşımaktan bıkan Astrotrain Megatron'u uzaya fırlatmayı öneriyor. Bu fikir kabul edilince Megatron gemiden atılıyor ve daha sonrasında Unicron tarafından Galvatron'a dönüştürülüyor. Daha da ilginci Starscream'in taç giyme sahnesinde kral tacını Starscream'in kafasına koyan da Astrotrain'in ta kendisi. Tabi Galvatron gelip Starscream'i kül etmeden birkaç saniye önce. Peki bu bir tesadüf müydü yoksa Astrotrain ve Starscream gizliden gizliye anlaşmış mıydı? Belki de ikisi aynı anda Megatron'dan kurtulmanın planını yapıyordu. Ama kesin olan şu, Astrotrain sıradan görünen ama işin içine güç ve liderlik girince en sinsi yüzünü ortaya çıkaran bir ihanetçidir. Çizgi filmlerde Shockwave genelde Cybertron'da Megatron'un emirlerini uygulayan soğukkanlı bir bekçi gibi gösterildi. Ama iş Marvel'ın Bob Budiansky imzalı çizgi romanlarına gelince işler tamamen değişti. Burada Shockwave adeta Megatron'un gölgesinden çıkıp kendi başına bir deha ve lider haline geldi. Serinin ilk dört sayısında Megatron yenilgiye uğradığında Decepticonların başına geçen kişi Shockwave oldu. Hem de bu sadece geçici bir süreliğine değildi. Megatron'dan daha uzun süre ve çok daha etkili bir şekilde liderlik yaptı. Onun mantığa dayalı soğuk ve stratejik tavrı Decepticonları bambaşka bir seviyeye taşıdı. Bu yüzden Budiansky döneminde asıl kötü karakteri Megatron değil, Shockwave olarak görmek çok daha doğru olur. I D W çizgi romanlarında bu versiyon devam ettirildi. Yani animasyondaki arka planda kalan sadık asker değil, çizgi romanlardaki mantığın gözü olan, her zaman duygulardan uzak, saf hesaplarla hareket eden bir karakter olarak işlendi. Shockwave'in ihaneti de tam buradan geliyor. O Megatron'a bağlı değil, sadece kendi mantığına ve hesaplarına bağlı. Megatron zayıf düştüğünde veya hata yaptığında hiç düşünmeden onu saf dışı bırakıp kontrolü ele alıyor. Buna örnek verebileceğim çok sıra dışı bir Transformers hikayesi var. Transformers Dark Cybertron isimli çizgi romanda Megatron bile Shockwave'in yaptıklarından o kadar beziyor ki kendisi Autobot safına geçmeye karar veriyor. Sonuç olarak Shockwave, Transformers tarihindeki en tehlikeli ihanetçilerden bir tanesi. Çünkü onun ihanetinde öfke, kibir ya da hırs yok. Saf mantık var ve bazen bu duygularla yapılan ihanetten çok daha yıkıcı olabiliyor. Ve işte gördük. Starscream'in bitmek bilmeyen hırsını, Thundercracker'ın vicdan azabını, Scourge'un kısa ama yıkıcı saltanatını, Astrotrain'in sinsiliğini ve Shockwave'in soğuk mantığını. İhanet bazen bir korkaklıktan, bazen açgözlülükten, bazen de sadece mantığın getirdiği bir hesaplamadan doğar. Ama sonuç hep aynıdır. Güven kırılır, saflar dağılır Ve güç dengesi değişir. Transformers evreninde Decepticonlar güçlüydü, acımasızdı ama içlerindeki ihanet onlara her zaman en büyük darbeyi vuran şey oldu. Belki de gerçek mesaj şuydu: dışarıdan gelen düşman ne kadar güçlü olursa olsun en büyük tehlike daima içeriden gelir. Peki sizce Transformers tarihindeki en büyük ihanet hangisiydi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.